Almanya karantina uygulayacak mı 2 hafta diye 14 gün süreyle? Tabii ki değişik bilgiler geldi, yorumlar da geldi. Ben Türkiye'den yeni geldim, Almanya'ya döndüm, karantina uygulanmadı, öyle bir şey yok, polise sordum gibi sözler alta yazıldı. Evet, bazı kişilerde polis böyle diyebilir ama günden güne değişen kanunlar ve yürütmelikler var diyebiliriz aslında.
Bunu bir şey eklemek istiyorum ben.
Evet.
Polis buna karar veremiyor. Polis buna karar vermiyor karantina uygulama. Buradaki Münih'e geldiysen Gesundheitsamt'ı arayıp demen lazım. Ben Türkiye'den döndüm, uçakla geldim. Karantina uygulamam gerekiyor mu, gerekmiyor mu diye Gesundheitsamt'ı araman gerekiyor.
Bazı arkadaşlara zaten bazı arkadaşların yakınları gelmiş ve Gesundheitsamt'a bildirmişler. 2 hafta boyunca evde kalmanızı istemişler. Veya eğer uygulanmadığı zaman da cezai yaptırımları varmış.
Var.
Bugün de sosyal medyada söylemiştik zaten. Bir de değişik bir diğer bir konu var. Türkiye'deki korona testi. Sonuçların ne kadar geçerli, geçerli mi? Ne diyor burada Robert Koch Enstitüsü?
Şimdi Robert Koch Institut diyor ki, <clears throat> Perşembe günü okudum en son. Eğer diyor test yaparsanız tabii ki PCR testi gerekiyor. ISO belgeli. Bunu Türkiye yapıyor. Araştırdım. Ama Perşembe günü Robert Koch Institut nereden geçer, hangi ülkelerde geçerli testini yani altta yazmıştı. Türkiye yoktu aralarında.
Evet. Yani Nijerya var, Uganda var ama Türkiye yok.
Uganda var.
Bir anlaşılır bir durum değil bu. Kaçıncı dünya ülkesine koyduysalar bizi ki ölüm oranlarında az olduğu bir ülke.
En az hemen hemen.
En az olduğu ülkelerden bir tanesi. Tabii her ülke ölüm vakalarını tam söylüyor mu söylemiyor mu burası tartışılır zaten. Ama verilen veriler, gösterilen bu ölü sayıları herkes için geçerli. Ona rağmen bu testin sonuçlarını, yani Türkiye'de yapılan testi kabul etmiyordu.
Yani listeye Türkiye listeye almamışlar.
Ama neden güncelleme yaptılar onu da söyleyeyim.
Cuma günü güncelleme yapmışlar.
Yurt dışındaki gurbetçilerimizin baskısı, Türk lobilerinin baskısı bunu etken oldu Robert Koch'un bu açıklamasına ki yalnız bu bir tavsiye değil mi?
Tavsiye. Tavsiye. Şöyle tavsiye.
Eyaletlere.
48 saat önce ülke terk etmeden bir test yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi PCR testi diye geçiyor. ISO belgeli. Ben bunu Türkiye'de araştırdım. Aradım, hastaneye aradık. Doktora konuştum. Ankara'daki bir doktora konuştuk. Dedik ki biz zaten PCR testi yapıyoruz. ISO belgeli 48 saat önceden yapabiliriz dedi.
Evet.
Zaten bizim testimiz 2-3 saatte çıkıyor dedi.
Evet.
Yani alırsınız belgenizi, raporunuzu laboratuvar testinden almanız gerekiyor ISO belgeli. Testinizin sonucunu almanız gerekiyor. Negatif yazması gerekiyor tabii ki de. Yoksa pozitif yazarsa <laughs> zaten hiç giriş yapamıyorsunuz.
Pozitif olduğu zaman hiç mi giriş yapılmıyor?
Bu bir. Türkiye'deki tedavinizi kendiniz ödüyorsunuz.
Almanya tedavisi ödemiyor.
O konuya da geleceğim. Şimdi o testi uygulamak için ben gittim Türkiye'deki doktora. Para ödüyorum değil mi?
Tabii şimdi şöyle bir durum var. Eğer korona belirtileriniz varsa, ateş olsun, öksürme olsun, bunu devlet hastanesi zaten bedava yapıyor.
Türkiye'deki devlet hastanesi bedava yapıyor.
Evet, Türkiye'de devlet hastanesi bedava yapıyor. Eğer diyorsanız yok ben keyfi yaptırmak istiyorum, mecburum Almanya'da karantinaya girmemek için test gerekiyor. O zaman gidiyorsunuz özel hastane veya da devlet hastanesine. Paranızı ödüyorsunuz. Miktarı tam belli değil şu an.
Ya şu anda duyduğumuz, bize gelen haberlere göre 150 euroyu buluyor. Yani Türk parasını bunun karşılığı olarak ödüyorsunuz.
Hemen hemen Almanya'daki fiyatların hemen hemen birebir diyorlar.
Yani aşağı yukarı aynı. Dikkat etmeniz gereken konu, orada almadım. Burada ne olacak? Buraya geldim. Ne oluyor burada?
Burada da aynısını.
Polis, arkadaş bunu neden özellikle söylüyorum? Bir arkadaşım söyledi. Polis bana öyle bir şey sordum. Polis bana öyle bir şey yok dedi diye ben devamlı o arkadaşı şey yapıyorum. Polis de evde
Ama ben de evet biz araştırdık. Polis buna karışmıyor. Polis diyor ki ne yapıyorsun yap diyor.
yani
Ha, polis de sana girdim ülke tamam diyor. Benim için önemli değildir. Ben önemli olan pasaportum ve bilgim diyor.
her kişiye bir bilgi vermek zorunda değil.
Yapamaz bile. Polis bunu karışmıyor. Bunu tek karışan Gesundheitsamt. Oturduğunuz şehrin Gesundheitsamt'ını aramanız gerekiyor. Hatta Türkiye'ye gitmeden önce bir arayın.
Ne diyeceğiz?
Diyeceksiniz ki arkadaşlar ben Türkiye'ye gideceğim. Biliyorsunuz Türkiye
Seyahat uyarısı yapılan ülke.
ülke. Aynen öyle. Oraya gideceğim. Ne yapmam gerekiyor dönüşte veya giderken dönüşte artık bir bilgi almanız gerekiyor. Eğer derlerse işte test yapmanız gerekiyor. Geldikten sonra test yapmanız gerekiyor derlerse o zaman geleceksiniz. Testini yapacaksınız.
Buraya geldiler.
Geldiler.
Ne yapıyorlar?
İlk önce Gesundheitsamt arıyorlar.
Arıyorlar.
Ben Türkiye'den geldim.
Ben Türkiye'deydim. Seyahat uyarısı olan bir ülke ki zaten iyi biliyor onlar.
Aynen.
<laughs> Onlar iyi biliyor.
Evet.
31 Ağustos'a kadar uzatıldı. Her günde yürürlükler değişiyor. Kanunlar değişiyor. Bununla ilgili diyorum.
Saat başı değişiyor.
Saat başı değişiyor. Belki 2 saat sonra bir videoyu izledikten sonra 2 saat sonra farklı bir şeyle karşı karşıya gelebiliriz. Tamamen karantina kaldırılmış olabilir vesaire vesaire.
Aynen o hıza yetişemiyoruz zaten.
Geliyoruz, arıyoruz, diyoruz ki Türkiye'den geldik, ne yapmak zorundayız?
Diyoruz ki şu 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 adresleri veriyor sana. Burada test yapabiliyorsun diyor. Gidiyorsun testini yaptırıyorsun. Negatifse evinde kalıyorsun. Tedavini görüyorsun. 2 hafta karantina uyguluyor. Pozitifse gayet normal sokağa çıkabiliyorsun. İşe de gidebiliyorsun. Ama bunu işveren de diyor.
Şimdi burada önemli sorulardan biri, ben buraya geldim. Karantinaya girmemek için test yaptırırsam, belirtilerim yoksa ne oluyor?
Ödüyorsun.
Kaç para ödüyorum?
150 euro arasında. 160 euro.
Evet arkadaşlar, Almanya'ya geldiniz veya Avrupa'ya, biz Almanya'yı baz alıyoruz. Almanya'ya gel, eyalet eyalette değişiyor bu kanunlarda söyleyelim. Herkes bulunduğu eyaletin kurallarına riayet etmesi gerekiyor, araştırmaları gerekiyor. Biz Bavyera için özellikle konuşuyoruz.
Evet, konuşuyoruz şu an.
Bavyera eyaletine, Münih'e geldiniz arkadaşlar. Arıyorsunuz, ben geldim diyorsunuz. Belirtileriniz var mı? Yok. Karantinada kalacaksınız. Ama kalmak istemiyorum. O zaman test olacaksınız. Pozitif test kağıdını bana göstereceksin ahanda böyle diye.
Gösterdikten sonra ama o testi de parayla yaptırıyorsunuz.
Şimdi şöyle bir örnek verelim.
Belirtileriniz yoksa ne söyleyeyim ki tam anlaşılsın.
Evet.
Almanya'ya geldiniz, belirtileriniz yok. Gezin, nereye arıyorduk?
Gesundheitsamt'ta.
Santa arıyoruz. Ondan diyoruz ki benim belirtilerim yok ama Türkiye'den geldim diyorsunuz. Okey, tamam, 14 gün karantina. Ama kalmak istemiyorum, o zaman test yaptırmak zorundasınız para ödeyerek. Buyurun.
Şimdi para ödeyerek noktadan başlıyorum. Kişi başı 150 euro. De örnek çıkalım. Ben 4 kişiyim.
Evet.
150'den 600 euro yapar. 600 euro gözle çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar.
Eskiden şey vardı, yani geçen senelerde şey vardı işte otel parası, orada yeme içme parası. Buna bir de korona test parası ekleyeceksiniz üstüne.
<laughs> Allah. Orada bizim paketine onu ekliyorsunuz bir ekstra.
<laughs> İzin paketine onu ekliyorsunuz arkadaşlar. Yani ağlanacak durumumuza gülüyoruz. Bu şekildeyiz. Bavyera bu konuda çok katı arkadaşlar. Karantinayı kaldırır mı kaldırmaz mı bilmiyorum ama şu anki veriler bu. Türkiye'de de testinizi yaptırabiliyorsunuz. 48 saat geçerli sadece. Diyor ki adamlar, arkadaş diyor sen bana gelene kadar kaç ülke dolaş, arabayla gelenler için. Kaç ülke dolaşıyorum ben nereden bileyim diyebilir. 48 saat içerisinde de isteyebilirler. Belki bulaşmışsındır. Benim ülkeme getirmişimdir.
Diyebilir. Der ki o zaman bir test daha yapalım diyecek. <laughs> Burada test yapalım diyecek.
Evet.
Ne olacak o zaman?
Para alır.
Türkiye'de ödemiş zaten bir 600 euro. Testi kabul etmezse geliyorsun buraya, burada da test yapıyorsun.
Evet.
Bir 600 euro daha veriyorsun.
Evet.
1200 euro sırf zaten bir tatil gidik gelişin.
İzin paketini ekleyeceksiniz. Zorlu bir süreç arkadaşlar. Evet, herkes, ben kendi şahsıma söyleyeyim, ben bu sene izne gitmiyorum. Bu yürütmelikten, bu kanunlardan dolayı. Çünkü iki çocuk vesaire bir sürü tantana başımız ağrıyacak gibi geliyor. Bu sene buralardayız. Ama bu gitmek istiyor ki onun için çok araştırıyor, bilgisi var. <laughs> Alıştı.
Ben de dayanamam, alışmışım.
Yapacak bir şey yok. İnşallah izniniz güzel geçer arkadaşlar. Ama dediğimiz gidenlere, dediğimiz şeylere lütfen riayet edin.
Gidenlere.
Yolda canınız yanmasın.
Şunu da söyleyelim. Karadan gidenler için de bilgi verelim.
Evet.
Buradan Sırbistan'a gidenlere kadar hiçbir sıkıntı yok. Hatta trans geçiyorsunuz. Sırp'ta bile zaten adamlar pasaport bile ellemiyorlarmış.
Evet, bir nokta Bulgaristan.
Evet. Bulgaristan'a, hatta Bulgaristan öyle bir şey yapmış ki her sene zaten bir üstüne katıyor.
Ne? <laughs> Dezenfekte zaten evet, ayrı bir para.
Özel bir dezenfekte makinesinden geçiyorsunuz. Önceden 3 euroydu, şimdi 8 euro çıkarmışlar arkadaşlar. Onu da ekleyin paketinize.
Onu da paketinize ekleyin.
Gidiş geliş.
Yol paraları, korona test paraları, Bulgaristan hijyenik para.
Araba dezenfekte parası.
He?
Araba dezenfekte parası.
Araba dezenfekte parası. Yani bu sene kim nasıl soyuyorsa soyacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aman dikkatli olalım. Bu önerileri, bu söylediklerimizi lütfen biraz ciddiye alın. Ve şunu da unutmayın. 2 saatte bir yürütmelik değişebiliyor. Eyalet eyalet değişebiliyor. Ama şu anda geçerli olan bunlar arkadaşlar. Bir de şu da var. Şu da var. Burada bağlı bulunduğunuz sağlık sigortası. Onu da bir anlatırsan, onu da hemen.
Evet. Bir örnek vereyim. AOK.
Evet.
AOK bir örnek verelim şimdi. Her sene biz zaten Türkiye gitmeden önce AOK arayıp Türkiye'deki sağlık sigorta belgemizi istiyoruz ki Türkiye'de SSK'mız işlesin.
Türkiye'deki.
Bu sene şöyle yapmışlar. Veriyorlar yine de ama Türkiye'ye gittiğin zaman gene kaydediyorsun. SSK kaydediyorsun. Diyor ki adam sana orada memur. Yapıyoruz ama doktora gittiğin zaman veyahut da bir hastalığın oldu, ayağını kırdın, Allah göstermesin bir şey oldu.
Hastaneye.
Tedavini yaptırıyorsun, ödüyorsun önden, belgeni alıyorsun, geri geliyorsun. Almanya'ya geldiğinde Avrupa'ya geri veriyorsun.
Önceden öyle değildi. Sen koronadan dolayı mı bu?
Önceden öyle değil. Evet, koronadan dolayı. Şimdi şu durum da var. Şimdi araba sigortanızı bir araştırmanız gerekiyor.
Bir de o var.
Yola çıkmadan önce bir araba sigortanızı şirketini arayın. Diyeyim ben böyle Türkiye'ye gideceğim, benim arabam bu arada sigortalı mı değil mi diye. Yol boyunca. Tabii Avrupa kadar sıkıntı yoktu.
Yani.
Sırp'ta zaten bir Avrupa ülkesi değil. Bulgaristan'da geçerli. Türkiye'de Avrupa yakasında önceden geçerliydi ve tüm Türkiye'de geçerli. Ama şimdi bu koronadan dolayı acaba gitmesene arkadaş diyebilir sana sigortan.
Dolayı ne oldu bilmiyorum. Yani öyle diyebilir.
Uyarı vardı.
Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Biz buradan gitmeyin arkadaşlar diye bir uyarı yapmıyoruz. Sadece olanları söylüyoruz arkadaşlar. Gelen teklifleri, gelen yazıları ben ve Ufuk sizlere söylüyor. Ki Ufuk zaten gidecek, ben gitmeyeceğim. O konuda <laughs> o da belli değil.
Daha belli değil.
Çünkü o kadar şeyler değişiyor ki stres, yani bir izin kabusa dönüşme olanağı var. Bunu da yani her şeyden geçtim. İşte o kadar bilgi var ki, o kadar bilgiler dolaşıyor ki buraya geldiniz, iş yeriniz size şey diyebilir. İş yerime risk getirdin çünkü seyahat uyarısı olan bir ülkeye gitmişsin diyebilir ve işten çıkartabilir. O 2 hafta evde kalmanızı sağlayabilir. O 2 haftada hiçbir şey ödemeyebilir. Sigortanızda, sağlık sigortanızda krank aldım diyor. Ben krank alırım, krank işte öder. O da ödemiyor. Yani bunlara, yani bu riskler var arkadaşlar. Onun için dikkatli olalım. Arayalım, araştıralım. Ona göre gidelim. Güzel güzel iznimizi bu sene yapalım.
Benim işverenden örnek çıkayım, yola çıkayım ben size.
Evet.
Diyor ki benim işveren, tamam diyor gidebilirsin diyor, sıkıntı değil diyor. Gittikten sonra döndüğünde diyor 2 hafta ekstra izin alman lazım diyor. Karantina evde kalman için diyor.
İznin kaldıysa bir de o senede.
Kaldıysa, eğer iznin kalmadıysa mesai alacaksın.
<laughs>
Mesainin iznin kalmadıysa parasız izin alacaksın diyor 2 hafta boyunca.
Neden diyor?
Evde kalacaksın diyor. Ben bu riski alamam diyor. İş yerindekileri bulaştıracağım riskim çok yüksek diyor. Benim işveren tanım büyük bir işveren olduğu için hiçbir riski alamam diyor. Eğer diyor karantinada uygulamak istemiyorsun diyor, bana belgeni getir diyor. Benim işveren bunu diyor.
Evet.
Sizin işveren tabii ki bilmiyorum.
Sağlıklı, evet, söyleme. Sağlıklı bir izin geçmesini biliyoruz. Herkes sıla yolunda rahat, huzurlu bir şekilde geçsin. Aman dikkat yollarda. Bu sene biraz daha farklı olacak. Çünkü olaylar çok karışık. İnşallah rahat, huzurlu bir şekilde izninizi yaparsınız. Sıla-i Rahim'i yaparsınız ve yeniden buraya gelirsiniz arkadaşlar. Bizler sadece bilgilendiriyoruz. İstiyorsanız arkadaşlarınıza bu videoyu paylaşıp onların da bilgi edinmesini sağlayabilirsiniz. İyi yolculuklar.